Merhaba Kral Artı arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün 5 Nisan 2019 Cuma günlerden hepinize hayırlı cumalar dilerim. Yarın hafta sonu 2 günlük bir tatil var. Bugün Kocaeli yarışları ve akşam İzmir yarışları var. İzmir yarışları 2 yarışlık bir program. Öncelikle hepinize buradan bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi dünkü yorumlarda yorumlar vardı arkadaşlar. Teşekkür edenler vardı, eleştiri yapanlar vardı. Özellikle eleştiri yapanlardan birisi arkadaşlar bariyer. İşte bazı oradaki alttaki yorum yapan, videodaki yorum yapan arkadaşlara demiş ki işte sen ondan daha iyi biliyorsun. İşte aslında sizinki bir heyecan, sizinki bir merak. Arkadaşlar ben illa benim videoma takip edin demiyorum. Bir de bana demiş ki işte sen kendini kral olarak görüyorsun. Sen kendini şey olarak görüyorsun. Evet, ben kendimi kral olarak görüyorum arkadaşım. Ben senin her türlü iddiasında girerim. Sürpriz olduğu yerde tekte. O gün 24 Aralık'taki 9 numaradaki teki sen de ver, ben de sana kralsın diyeceğim. Ben Urfa'da, tabi Urfa yarışında da geçen ay Urfa yarışında da radyosyonu da tek verdim. Ondan önceki bir safkanımız daha vardı, unuttum. O ben orada da tek verdim. Sürpriz tek verdim. Bana bankoyu herkes veriyor arkadaşlar. Yani bariyer, bankoyu herkes verir. Sen bana bugün yorumda, ben de sana dedim ki sen eğer bana diyor ki 20 yıllık ben altılıcıyım. Ben sen bulamadığın altılıyı ben buldum. Ya bakın ben her zaman söylüyorum, el elden üstündür. Sizin de illaki fikirleriniz, sizin de illaki belirli bir şeyleriniz vardır. Bugün de yorumun altına yazmış, Ayhan Kurşun her yerde koşuyor. Tekin olacaksa benden sana söylemesi Ayhan Kurşun tekin olsun diye belirtmiş burada. Şimdi ben de burada bakıyorum. Evet, birinci koşuda var. İkinci koşuda var. Üçüncü koşuda yok. Dördüncü koşuda Ayhan Kurşun var. Beşinci koşuda var. Altıncı koşuda var. Altı koşuluk bir programda dört tane Ayhan Kurşun görüyoruz. Başka Tolga Yıldız'ı 1 görüyoruz. 2 görüyoruz. Tolga Yıldız'ı 3 görüyorum. 4 tane de Tolga Yıldız var. Daha sonra İzman çiziye bakıyorum. 1 İzman, 2 tane İzman, 3 tane İzman, 4 tane İzman. 4 tane İzman var. Şimdi ya neyse ben uzatmak istemiyorum. Sen 20 yıllık tecrüben varsa sen benden ustasındır. Ama ben kendimi burada övmüyorum. Ben tahminimin, oyunum yattığı zaman peronda beni görün, yani iş yerinde görün. Ben sinir olurum, çıldırıyorum. Çünkü bizim altılarımız da yatıyor yani. Biz de oynuyoruz. Ben size orada tek veriyorsam, size ufak oyun veriyorsam ben de orada yatıyorum yani. Siz yatıyorsunuz diye ben yatmıyorum diye şey yapmayın yani. Eğer çok ustaysan gel arkadaşım sen de kur o zaman bir tane video. 20 yıllık bir tecrüben varsa Bariyer Altılı diye bir kanal kur kendini YouTube'dan. Sen eğer 3 tekli bir altılı buluyorsan Sana ne diyeyim ben ya? Ben kral değil, sen padişahsın o zaman arkadaş. Sen ustasın. Yanlış anlama beni yani. Ben sana bana eleştiri yap demiyorum. Ben sana illaki yapacaksın ama bana yok 20 yıllık, yok 40 yıllık, yok 30 yıllık. Adam 30 yaşına kadar üniversite okuyor. Geliyor benim yanımda bagajcılık yapıyor, elemanlık yapıyor. O nasıl olacak? Ben onu anlamıyorum. Ben lise mezunuyum, adam üniversite mezunu. O nasıl olacak peki? Yani bunun 20 yıllıkla, 30 yıllıkla, 50 yıllık yok. Dün kızım Azra var. Hamdi Bey var. Buradan Hendek'te şu an Ganyan Bali 138 Ganyan Bayisi de beni dinliyor. Kocaeli'de, Hendek'te, Adapazarı'nda, pardon Adapazarı, Sakarya'da. Arkadaşlar beni dinliyor. Orada kızım Azra'yla ben görüştüğüm zaman ben telefonla görüşürken dedim ki 1800'de bu atın ikinci oldu. 1400'e koştu. Bir daha 1400 sonra 2000 yine 1800'e çıktı. Ayhan Kurşun çok da iyi tanıyor. Bu sefer alır ki aldı da yani yarışı. Yani fazla lafı uzatmaya da gerek yok. Teşekkür ediyorum Bariyer'e buradan yorumlarından dolayı. Kendine iyi bak diyorum. Birinci altılıya geldik arkadaşlar. Saat 15.16, 15.30'da başlayacak. Handikap 16, 4-3, 1900'de arkadaşlar. 9 safkanın koşacağı bu yarışta ise arkadaşlar. Öncelikle Afganlardan 1 numaralı tempo yapacak. 2 numaralı Zeki Oğlum <coughs> 4. 5. bekleyecek. Acılı Tadim virajı aldıktan sonra sprinte başlayacak. Buğra Can tempo yapacak önlerde. Yol Kıran da aynı şekilde. Tumbul Şen ortalarda. Şahimsa gerilerden arkalardan bekleme yapacak. Şenalpen tabi. Şenalpan start problemi olan bir safkan zaman zaman. Kıvrak Tay da aynı şekilde. Ben burada 9 safkandan 2 safkan öncelikle burada tutuyorum arkadaşlar. Birincisi 2 numaralı Zeki Oğlum mükemmel bir form yakaladı arkadaşlar. İzmir pistine yapmış olduğu 800 metrelik galobunda mükemmel görünüyordu. Küçük kuponlara da tek atabilirsiniz diye öneriyorum arkadaşlar. Ama şayet burada çıktığı gibi bu yarışı bitirmeye çalışacak olan 4 numaralı Buğra'nı da yanında rakip olarak veriyorum. Aslında ben 2-4 ayırmak istemiyorum. Küçük oynayacaklar varsa 2-4 yazabilirler. Çok küçük küçük oyun yapacaklar var ise 2 numaralı Zeki Oğlu'mu Hicman Çizik idaresine değerlendirebilirsiniz. Eğer bakın bu benim safkanlar dışına çıkacak olacak var ise, harici bir var ise 3 numaralı Acı Dilli Fatih ve 5 numaralı Yol Kıran'ı tercih edebilirsiniz. Eğer ilk ayaktan yatmayacağım diyorsanız, bana güvenmiyorsanız 2-4 dışına çıkacaksa 3 numaralı Acıdıllı Fatih ve 5 numaralı Buğra'nı yazabilirsiniz. Danyal Kaya'yı görüyorum ben burada ama Energin'le Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek, hepimiz de izleriz. Ama ben öncelikle kendi kuponlarımdan mutlak 2-4 yazmayı düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman şartlı 3-4 yukarı 2000'de ise ben burayı kapattım arkadaşlar. Çünkü ilk ayakta 2 safkan geçeceğime göre ben burayı öncelikle 2-4-5 safkan tutuyorum. <coughs> Favori hanesinde olan bir türlü bekleneni veremeyen 2 numaralı Osman çocuğuna bugün Tolga Yıldız binmiş arkadaşlar. Favori gözüyor ve galobu da saklanmış. Daha sonra 1 numaralı oğlum Ozan Mehmet Ali Aydın da koşuyor. Etkili bir sprinti var. Son yarışında ikinci oldu. Güzel bir sprint yaptı. 7 numaralı Westmoner İsmail Dinar idaresinde start problemi olan bir safkan. Eğer start problemini atlatırsa bu yarışı alacağını düşünüyorum. Daha sonra 4 numaralı Manchester yapısı yarışta geç kalsa da genellikle kendisini çok iyi tanıyan jokey ile buluştu. Hicman Çizik idaresinde. Mükemmel sprintle yapıyor. Hicman Çizik eğer bu safkanı ayarlarsa ben burada 4 numaranın yarışı alacağı düşünüyorum. Daha sonra 5 numaralı Jim Fethi de Gökhan Bektaş idaresinde son ikinciliğiyle formda olduğunu düşünüp değerlendiriyorum. Bir slide yaptım. 3 numaralı Abbasoğlu çıktığı gibi bu yarışı almaya çalışacak. Önde çünkü önlere doğru bu yarış start verildikten sonra önlere doğru gelmeye başlayacak. Çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Daha sonra ise 6 numaralı Savur Yıldızı'nı ne kadar starttan geç de kalsa yarış içerisinde bugün Ayhan Kurşun ile tatlı bir sürprize imza atabilir deyip ben bu ayağı bu şekilde kapattım geçtim. Ama öncelikle 2-1 7-4-5 diyorum arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimiz zaman ise handikap 15 3 yaş 1200'de 7 safkanın koşacağı bu yarışta ise İzmir'den gelen bir safkanımız var. 4 numaralı Magic Ivalo. Bugün Ali Kaçmaz idaresinde koşturuyor arkadaşlar. Derecesi de güzel. Bugün Kocaeli'de şansını deneyecek. Kulvar numarası da 7. Dışarıdan son yarışını dışarıdan sprint atmıştı. Bugün bakalım nasıl bir yarış sergileyecek. Hepimiz görüyoruz. Etkili sprint ile bu yarışı almaya çalışacak. Daha sonra ise 2 numaralı Always On My Mid Hicman Çizik idaresinde arkadaşlar. Önde tempo öndeki tempolardan yapılacak olan 1 numara sanırım önde alacak safkan. Hemen sağrısında 2 numara olacak. Viraj alındıktan sonra etkili sprintiyle <coughs> bu yarışı almaya çalışacak. Daha sonra favoriden yatmayalım. 1 numaralı Koran Royce'ı Daniel Kaya idaresinde çıktığı gibi bu yarışı bitirecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Sıralamam 4, 2, 1 deyip ben bu ayağı bu safkanlarla değerlendiriyorum. Günün 4. ayına geldiğimiz zaman 5 safkan koşuyor. Şartlı 4, 3 yaş 1500'de.
5 safkanın koştuğu bu yarışta ise 2 tane ekürü var. Biri yazan, 3'ü de yazmış oluyor. Haliyle 4 safkan oluyor. Ne yapmak lazım? Bu 4 safkandan şimdi tek bulursak patlar. Ben burayı kapattım arkadaşlar. Ama öncelikle Son of the Utopia Ayhan Kurşun idaresinde Utopia yavrusu Ayhan Kurşun binmiş bugün. Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek. Formda olduğunu düşünüyorum safkanın. Son dördüncülükle de güzel bir elde etti. Daha sonra 520 var arkadaşlar. Çıktığı gibi Caner Tepe idaresinde bu yarışı bitirmeye çalışacak. Ekürü desteğiyle birlikte. Daha sonra ise arkadaşlar rövanşa çıkacak olan Kuzey Hamza ile Kunta Kinta var arkadaşlar. Kunta Kinta son anda Kuzey Hamza'yı burunla geçti. Bugün rövanşa çıkacaklar. Bugün mesafe 1500. Sanırım bir önceki koşusunda 1700 müydü? Evet. Tekrar bakıyorum. Evet, mesafe 1200'dü. Bugün 1500. Belki aslında Kunta Kinte ile yine rövanş mı yapacak diye düşünüyorum ama ben burada rahat bir yarış izlemek istiyorum arkadaşlar. Ben 5-4 safkanı da yazdım arkadaşlar. Bu ayağı kapattım. Günün diğer bir ayağına geldiğimiz zaman ise handikap 14, 4 yukarı dişi taylara mahsus koşacak bu yarışta 1800'de ise arkadaşlar inişli çıkışlar yapan Mustafa Çiçek'le güzel yarışlar sergileyen bugün Danyal Kaya idaresinde olan 1 numaralı Fırnız'ı değerlendiriyoruz. Ama şimdi bariyer dedi ya, Ayhan Kurşun'u tek at dedi. Burada Piska halinden favori gözüküyor. Çıktığı gibi bu yarışı Ayhan Kurşun ile bitirmek isteyecek. Alternatif küçük oyun oynayacaklar var ise Piska'yı tek atabilirler. Ama dediğim gibi 1 numaralı Fırnız inişli çıkışlı yarışları var. İzmir'den gelen bir safkanımız var. Rabia Hanım var. Zülfikar Karabulut idaresinde geliyor. Dışarıdan etkili sprintiyle yarışı almaya çalışacak. Daha sonra ise arkadaşlar 4 numaralı Akdere var. Tempo yaparak virajı aldıktan sonra öne çıkarsa bu safkan tutulmaz diyorum. Ve start problemini aşarsa, bugün Tolga Yıldız koşuyor arkadaşlar Arpello'yla. Eğer start problemini aşarsa, starttan düzgün çıktığı bir şekilde mesafesini ayarlarsa sprint mesafesinde ben bu yarışı alacağını düşünüyorum. Bir slaç yapıp 3 numaralı Juago ve 7 numaralı Şörnes Gölü geride bekleme yapacak Furkan Yüksel idaresinde. Hemen zaten arkalarda Arpello da olacak, Juago da olacağını düşünüyorum Rabia Hanım'la birlikte. Ben bu ayağı da geniş tuttum ve kendimi riske sokmadım. Ben bu ayağı kapattım arkadaşlar. Günün bir diğer ayağına geldiğimiz zaman ise yani son ayağı Maiden 4 yaş 1200'de kısa mesafede 13 safkanın koşacağı bu yarışta ise arkadaşlar ben öncelikle 1, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 13 aralığında safkanları gördüm, değerlendirimi yaptım. Daha sonra eleme yaptım.
Derecelerine baktım arkadaşlar. Yani galoplarına baktım. Galoplarına diyorum. Koşularını izledim. Daha sonra ise 6, 9, 10, 4 ve 13'ü değerlendirdim. 5 safkan ayırdım. Daha sonra bu safkanlar arasında galoplarına baktım. Tekrar yarışlarını izledim. Daha benim 6 numaralı Kebir arkadaşlar Ferdi Kabadayı ile bu yarışı ben son anda potoda yenilen geçen hafta bu hafta tekrarını yaparsa çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir kuvvetinde diyorum arkadaşlar. Ben alternatif tek olarak değerlendirmek istiyorum. Eğer 6 numaradan yapmak ise yapmayacağız diyorsanız burada gördüğüm 2 yarış yapan var. Bir çimde bir kumda yapan var. 4 numaralı Fuat abi var. Son yarışının 6. yaptı ama güzel bir sprint vardı. Teşvikli bir sprinti vardı. Yarışını izleyebilirsiniz son yarışını. Ben Yunus Aktaş idaresinde, pardon Yunus demeyeyim, Yusuf diyeyim. Şimdi hemen bariyer yazacak oradan. Berkan Çağla değil de Bekir Çağla ya da Bekir Bektaş. Arkadaş aprantinin önemi yok. Atın önemi var. Bakın tekrar söylüyorum. Jokey'e göre oyun oynayacaksan oynama bu oyunu. Bariyer. Ata göre oyna. At atı her zaman geçer. Ben Yusuf Aktaş idaresinde 4 numaralı Fuat abi günün sürprizi olarak Alternatif Tekin karşına rakip olarak 4 numaralı Fuat abi görüyorum. Yazdığınız atlar ganyan olsun. İzmir yarışlarına baktım. İzmir yarışları birazcık çok zor. Alternatif tekler var. Bugün sanırım Celal Baba var arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresini koşturuyor. Daha oraya gelmedim. 5. kotuya kadar yarışları izledim. 7, 8, 9'u izleyemedim. Yani Celal Baba'ya tam geleceği zaman videoyu vereyim dedim. Onun yarışlarını zaten İzmir'de kendimiz biliyoruz. İzledik. Çok güzel yarışlar sergiledi. Çıktığı gibi bitirebilecek bir güçte safkandı. Oğles'e yenilmişti geçen hafta İzmir'de Halis Karaç idaresinde. Bugün %60'larda bir bankoda bir üstünlük sağlıyor. Ama diğer 3 safkanın yarışlarına da bakacağım, inceleyeceğim. Galoplarına da bakacağım. Galoplarına bakmadım çünkü. Bakacağım. Tahminim de şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir oyun göstereyim sizlere. Dediğim gibi ilk ayak 2-4 küçük oynayacaklar. 2 numarayı tek atabilir. İkinci ayak 2-1-7-4-5 slash yaptım. 3-6 geniş oynayacaklar. Hepsi küçük oynayacaklar. 5 safkanla geçtim. Daha sonra 4-2-1 dedim. Küçük oynayacaklar 4-2 girebilirler. Daha sonra buraya hepsi dedim. 5. ayakta bariyer dedi, ayağın kurşunu tek atabilirsin dedi. Belki burada 5 numara tek olabilir. Ben de tutuyorum. Bariyerin bakalım nasıl olacak, izleyelim.
<coughs> Ama ben 1, 2, 5, 4, 6 dedim. Kapattım, daha sonra 3, 7 dedim. Son ayak 6 numara tek, rakibi 4 numara dedim. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Şansınız bol olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Akşamki yarışlarında da birazdan yetiştirebilirsem İzmir programını da hemen arkasından da vermeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.